Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Kahramanmaraş usulü tirşik çorbası hazırlıyorum. Bu tirşik çorbasını her yöre bilmez ama bizim yöremizde çok meşhurdur. Bir Kahramanmaraşlı olarak da kanalımda bulunsun istedim. Öncelikle tirşiklerimizi ormandan toplayarak başlıyoruz. Tirşiklerimizi topladık, eve gidip yapımına geçelim. Ayıkladığımız tirşiklerimizi güzelce yıkıyoruz. Tirşiklerimizi güzelce doğruyoruz. Doğramak çok önemli. İnce ince doğruyoruz. Tirşiklerimizin doğrama işlemi bitti. Doğrama işlemi bittikten sonra tekrardan yıkadım. Tirşiğimizi tenceremize aldık. Öncelikle Kahramanmaraş tarhanamızı, sonra dövmemizi ilave edelim. Bazı yerlerde yarma da diyorlar. Daha sonra da sulandırdığımız yoğurdumuzu ilave ediyoruz.
Sonra da ılık suyumuzu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Sıcaklığı yoğurt çalma kıvamında olacak. Ve en sonda üzerini unla kapatıyoruz. Her tarafını unla kapatıyoruz. Hiç hava almaması gerekiyor. Ve üzerini kapatıyoruz. Bu şekilde on iki saat mayalanması gerekiyor. Ben tirşimi bir gece önceden bastırdım. Ve tirşimiz çok güzel mayalanmış. Üzerinden topladığımız unu daha sonra kullanmak için sulandırıp süzüyoruz. Tirşiğimizi ateşe aldık.
İlk kendi suyuyla biraz piştikten sonra tekrardan sıcak su ilave ediyoruz. Daha önceden üzerinden topladığımız unu sulandırmıştık. İçine ilave ediyoruz. Bu tirşik çorbamızın daha kıvamlı olmasını sağlıyor. Kaynadıkça üzerine çıkan köpükleri topluyoruz. En son tuzunu ve nohutunu ilave ediyoruz. Ben nohutunu önceden pişirdim. Tirşiğimiz üç saatin sonunda pişti. Servis tabağına aldım. Çok lezzetli ve şifalı bir çorbadır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.